Merhaba, hoş geldiniz. Bugün 20 Temmuz. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. 20 Temmuz 1909'da Fransa siyasetinde önemli bir dönüm noktası yaşandı. Ünlü Fransız devlet adamı ve siyasetçi Georges Clemenceau, kendine has sert tavırları ve savaş dönemlerinde gösterdiği dirayetle tanınan bir liderdi. Ancak bu tarihte Fransa parlamentosunda yapılan bir güven oyu yoklamasında yeterli desteği alamadı ve başbakanlık görevinden istifa etmek zorunda kaldı. Clemenceau'nun başbakanlığı, özellikle Birinci Dünya Savaşı'na doğru ilerleyen yıllarda Fransa'nın iç ve dış politikasında belirleyici olmuştu. Reformcu, laiklik yanlısı ve toplumsal meselelerde ilerici bir tutum takınmıştı. Ancak parlamentodaki karşıtları özellikle askeri ve sosyal reformların temposundan memnun değillerdi. İstifası dönemin Fransız siyasetinde bir sarsıntı yarattı. Çünkü Clemenceau sadece bir başbakan değil, aynı zamanda ulusun moralini ayakta tutan, Kaplan lakabını hak eden bir figürdü. Bu olay, parlamenter sistemlerde hükümetlerin meşruiyetinin ve sürekliliğinin güven oyu ile ne kadar yakından bağlı olduğunu gösterdi. Clemenceau'nun ardından gelen hükümetler, onun bıraktığı güçlü siyasi mirasın gölgesinde kalarak siyasi istikrarı yeniden tesis etmeye çalıştı. Ayrıca bu istifa, Fransa'da ilerleyen yıllarda yaşanacak siyasi dalgalanmaların ve hükümet değişikliklerinin de habercisiydi. Clemenceau ise siyasetten tamamen çekilmedi. İlerleyen yıllarda Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna doğru yeniden başbakan olarak ülkesinin kaderini etkilemeye devam etti. Onun istifası, liderlerin halk ve parlamento desteği olmadan ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar, iktidarlarını sürdüremeyeceklerini gösteren önemli bir demokrasi örneği olarak tarihteki yerini aldı. Bu gelişme, Fransız siyasi hayatında reformlar, ilerleme ve liderlik kadar, demokratik denetim ve meşruiyetin de önemini bir kez daha gündeme getirdi. Clemenceau'nun istifası sadece bir hükümet değişikliğinden ibaret değildi. Aynı zamanda parlamenter sistemin işleyişinin, siyasi istikrarın ve liderlik vasıflarının sorgulandığı, Fransa'nın modernleşme yolunda yaşadığı sancıların da bir göstergesiydi. 20 Temmuz 1921, Amerika Birleşik Devletleri'nin iletişim ve ulaşım tarihinde çığır açan bir gündü. Bu tarihte New York ile San Francisco arasında ilk kez kesintisiz hava postası servisi başlatıldı. O dönem için ABD'nin doğu kıyısından batı kıyısına kadar bir uçağın posta taşıması adeta teknolojik bir devrim olarak karşılanmıştı.
Binlerce kilometrelik mesafede, karayolu ya da demiryoluna göre çok daha kısa sürede mektupların ve küçük paketlerin ulaştırılması, dönemin insanları için hem heyecan verici hem de dönüştürücü bir gelişmeydi. Başlangıçta posta uçakları günümüzün modern jetlerinden çok uzaktı. Genellikle çift kanatlı, açık kokpitli, gürültülü ve düşük hızda gidebilen uçaklardı. Ancak o dönemin posta pilotları hem cesaret hem de yetenek gerektiren tehlikeli bir iş üstleniyorlardı. Zorlu hava şartları, ani arızalar, yetersiz navigasyon ve uzun uçuş saatleri gibi pek çok zorlukla mücadele etmek zorundaydılar. Hava postası uygulaması sadece posta taşımacılığında bir devrim yaratmakla kalmadı. Aynı zamanda sivil havacılığın gelişimine de hız kazandırdı. Zamanla uçuşlar düzenli hale geldi. Uçaklar daha güvenli ve hızlı oldu. Postanın yanı sıra yolcu taşımacılığı da gündeme geldi. Bu gelişme, Amerika'nın ekonomik büyümesine, farklı şehirler ve eyaletler arasında iletişimin hızlanmasına, ticaret ve sosyal ilişkilerin güçlenmesine büyük katkı sağladı. Bir başka deyişle, kıtayı bir uçtan diğerine birbirine bağlayan bir köprü inşa edilmiş oldu. Bugün baktığımızda, e-posta ve anlık iletişim çağında belki basit görünebilir ama 1921 yılında havadan posta gönderimi yeni bir çağın başlangıcını simgeliyordu. O gün, Amerika'daki insanlar için mektuplar günler değil, saatler içinde ulaşmaya başlamış, mesafeler kısalmış, ülkenin doğusu ile batısı arasındaki duygusal ve ticari bağlar daha da kuvvetlenmişti. Bu yenilikçi adım sadece Amerika'ya değil, tüm dünyaya havacılığın ve teknolojinin geleceğine dair büyük bir umut ve ilham kaynağı oldu. 20 Temmuz 1936'da imzalanan Montrö Boğazlar Sözleşmesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası sahnede egemenliğini ve bağımsızlığını pekiştiren en önemli diplomatik zaferlerinden biri olarak tarihe geçti. Bu sözleşme ile Türkiye, İstanbul ve Çanakkale boğazları üzerinde tam kontrol hakkını yeniden kazandı. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde imzalanan ve boğazların uluslararası askeri ve ticari denetime açılmasını zorunlu kılan Lozan Antlaşması hükümleri, yeni uluslararası dengelerin gölgesinde Türkiye'nin çıkarlarını korumakta yetersiz kalıyordu. 1930'ların ortasında, özellikle Avrupa'da İtalya'nın yayılmacı politikaları, Almanya'nın silahlanması ve Sovyetler Birliği'nin güvenlik kaygıları göz önüne alındığında Boğazların güvenliği yeniden gündeme geldi.
Türkiye'nin girişimiyle Cenevre'de başlayan görüşmeler sonucunda İngiltere, Fransa, Sovyetler Birliği, Japonya, Bulgaristan, Romanya, Yunanistan ve Yugoslavya'nın katılımıyla Montreux kentinde yapılan konferansta yeni bir anlaşma üzerinde uzlaşıldı. Montreux Sözleşmesi, savaş ve barış dönemlerinde boğazlardan geçiş rejimini ayrıntılı şekilde düzenleyerek Türkiye'ye hem askeri hem de ticari bakımdan önemli yetkiler tanıdı. Özellikle savaş gemilerinin boğazlardan geçişi için önceden bildirim şartı getirilirken, Karadeniz'e kıyısı olmayan devletlerin savaş gemilerinin boğazlardan geçişi ise tonaj ve süreyle sınırlandırıldı. Bu, Karadeniz'in bir anlamda bir Türk gölü olarak kalmasına, Türkiye'nin güvenliğinin artmasına ve bölgedeki güç dengelerinin daha sağlıklı işlemesine yol açtı. Sözleşme sadece Türkiye için değil, Karadeniz'e kıyıdaş tüm ülkeler için stratejik önemdeydi. Montreux ile birlikte Türkiye kendi sınırlarını koruyabilme ve boğazlarda düzeni sağlayabilme hakkını elde etti. Bu gelişme, Türk dış politikasında barışçıl çözüm ve denge anlayışının en önemli örneklerinden biri olarak kabul edilir. Türkiye bu sözleşmeyle diplomatik kabiliyetini dünyaya göstermiş, egemenlik haklarını barışçıl yollarla genişletmiş ve bölgesel istikrarın temel taşlarından biri olmuştur. Montreux Boğazlar Sözleşmesi, günümüzde dahi geçerliliğini korumakta ve uluslararası deniz hukukunda önemli bir referans noktası olarak kabul edilmektedir. Türkiye'nin ulusal egemenliğinin ve güvenliğinin sembolü olan Montreux, Cumhuriyet diplomasi tarihinin altın sayfalarından biri olarak değerlendirilmektedir. 20 Temmuz 1938 tarihinde Filipinlerin en ikonik doğal simgelerinden biri olan Mayon Yanardağı ve çevresi, ülkenin ilk milli parklarından biri olarak ilan edildi. Bu gelişme, Filipinler'de doğanın korunması ve çevresel farkındalığın artması açısından dönüm noktasıydı. Mayon Yanardağı, Bicol bölgesinde yer alır ve mükemmel konik şekliyle dünyada eşsiz bir volkan olarak kabul edilir. Sadece Filipinlerin değil, tüm dünyanın ilgiyle izlediği bir doğal harikadır. Aktif bir volkan olmasına rağmen eşsiz güzelliği ve bölgedeki biyoçeşitlilikle binlerce yıl boyunca efsanelere ve yerel kültüre ilham kaynağı olmuştur. 1938 yılında alınan Milli Park kararı, Mayon'un çevresinin korunmasını ve buradaki doğal yaşamın devamını güvence altına aldı. Bu karar, Filipinler hükümetinin modern doğa koruma anlayışını benimsediğinin de bir göstergesiydi. Mayon Milli Parkı sadece volkanın muhteşem görüntüsüyle değil, zengin flora ve faunasıyla da dikkat çeker. Park, endemik bitki türleri, tropik ormanlar, nadir kuşlar ve çeşitli hayvanlara ev sahipliği yapar. Bununla birlikte bölge halkı için de ekonomik ve kültürel açıdan büyük bir değer taşır.
Yerli halk yıllar boyunca Mayon Yanardağı'nın eteklerinde tarım yapmış, efsaneler ve ritüellerle bu dağın kutsallığını yaşatmıştır. Milli Park ilanı, Mayon ve çevresindeki insan yerleşimleriyle doğal çevre arasında denge sağlama amacı taşımış, modern anlamda sürdürülebilir turizmin de önünü açmıştır. Bugün Mayon Milli Parkı hem Filipinler vatandaşlarının hem de yabancı turistlerin gözdesi konumundadır. Yamaç tırmanışları, yürüyüş rotaları, fotoğrafçılık ve ekoturizm gibi faaliyetler bölge ekonomisine de katkı sağlamaktadır. 20 Temmuz 1858'de Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleşen ve tarihte ilk kez bir beyzbol maçına ücretli seyirci alındığı bu olay, sadece spor tarihinde değil, modern eğlence ve kitlesel organizasyonlarda da çığır açan bir dönüm noktasıydı. O güne dek beyzbol, Amerika'nın farklı şehirlerinde, genellikle halka açık parklarda ve ücretsiz olarak izlenebilen bir etkinlikti. Ancak New York ve Brooklyn arasında oynanan bu özel maçta ilk defa seyircilere girişte 50 sent gibi o dönem için ciddi bir ücret ödetildi. Maç, Long Island'daki Fashion Race Course adlı bir hipodromda düzenlendi ve binlerce seyirci stadyumu doldurdu. Ücretli giriş uygulamasının başlatılmasıyla birlikte spor organizasyonlarının maddi olarak sürdürülebilir olması ve sporcuların daha profesyonel koşullarda mücadele etmesi için yeni bir çağın kapısı aralandı. Bu gelişme sporun sosyal statüsünü de değiştirdi. Artık beyzbol bir mahalle eğlencesi olmaktan çıkıp geniş kitleleri peşinden sürükleyen, taraftarlık kültürünü doğuran ve şehirler arası rekabeti körükleyen bir eğlenceye dönüşüyordu. Seyirci gelirlerinin ortaya çıkması, kulüplerin daha iyi organizasyon yapmasını, oyuncuların daha iyi koşullarda yarışmasını ve beyzbolun profesyonelleşmesini mümkün kıldı. Beyzbolun ABD'de ulusal spor haline gelmesinde kitlesel organizasyonlar ve taraftar ilgisi kadar bu tür yenilikçi ticari adımlar da önemli rol oynadı. Bugün stadyumlarda, salonlarda ve pek çok spor etkinliğinde biletli girişler, sponsorluklar ve reklam gelirleri sporun ekonomik temelini oluşturuyor. Oysa 1858'de atılan bu adım henüz endüstriyelleşmemiş bir toplumda büyük bir cesaret ve vizyon örneğiydi. 20 Temmuz 1822, modern genetiğin babası olarak kabul edilen Gregor Mendel'in doğum tarihidir ve bilim dünyasında bugün genetik biliminin temellerinin atıldığı anlardan biri olarak görülür. Mendel, Avusturya İmparatorluğu sınırları içinde yer alan Heinzendorf köyünde dünyaya gelmiş ve basit bir köylü ailesinin çocuğu olarak büyümüştür. Genç yaşta kiliseye ve eğitime olan ilgisi sayesinde Brünn Manastırı'na giren Mendel, burada doğa bilimleri ve özellikle bitkiler üzerinde araştırmalar yapmaya başladı.
Onun bilim tarihine damgasını vurmasını sağlayan çalışmalar ise basit bezelye bitkileriyle yaptığı dikkatli çaprazlama deneyleriydi. Mendel, 10 yıllar boyunca sürdürdüğü bu sistematik çalışmalar sonucunda canlılarda kalıtsal özelliklerin belirli kurallara göre nesilden nesile aktarıldığını keşfetti. Bugün Mendel yasaları olarak bilinen bu bulgular genetik biliminin temel taşlarını oluşturur. Mendel, birinci yasa olan ayrılma yasası ile bir karakterin kalıtımında ana ve babadan gelen genlerin rastlantısal olarak ayrıldığını, ikinci yasa olan bağımsız dağılım yasası ile de farklı karakterlerin birbirinden bağımsız aktarıldığını ortaya koydu. Oysa Mendel'in çalışmaları yaşadığı dönemde bilim dünyasında yeterince ilgi görmemiş ve neredeyse unutulmuştu. Ancak 20. yüzyılın başlarında biyologların genetik üzerine yaptıkları yeni araştırmalarda Mendel'in notları ve bulguları yeniden keşfedildiğinde onun bilimsel önemi anlaşıldı ve adı ölümsüzleşti. 20 Temmuz, dünya çapında milyonlarca kişinin tutkuyla oynadığı satranç oyununun zengin kültürel mirasını ve entelektüel değerini kutlamak için ayrılmış özel bir gündür. Dünya Satranç Federasyonu'nun 1924 yılında Paris'te kurulmasının yıl dönümü olan bu tarih, 1966'dan bu yana Dünya Satranç Günü olarak kutlanmaktadır. Satranç, basit görünen kurallarıyla sonsuz strateji ve derinlik barındıran bir zihin oyunudur. Yüzyıllar boyunca farklı kıtalara yayılarak kültürler arası bir köprü olmuş, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde zekayı, sabrı ve ileri görüşlülüğü teşvik etmiştir. FIDE'nin kuruluşu ise satrancın uluslararası platformda tanınırlığını ve yaygınlığını artırmış, organizasyon, kurallar, turnuvalar ve şampiyonalar aracılığıyla oyunun evrenselleşmesini sağlamıştır. Dünya Satranç Günü, yalnızca ustaların veya profesyonellerin değil, her yaştan, her seviyeden oyuncunun bir araya geldiği bir bayram havasında geçer. Okullarda satranç turnuvaları düzenlenir, sosyal medya ve dijital platformlarda ünlü maçlar analiz edilir, büyük ustalar online gösteri maçlarında izleyicilere stratejiler öğretir. Satranç, bireylere mantık yürütme, hızlı ve doğru karar alma, rakibin hamlelerini önceden tahmin etme ve planlı hareket etme gibi önemli zihinsel beceriler kazandırır. Birçok bilimsel araştırma, satranç oynayan çocukların analitik düşünme, problem çözme ve konsantrasyon yeteneklerinin geliştiğini ortaya koymuştur. Ayrıca satranç sayesinde insanlar farklı ülkelerden, kültürlerden ve yaş gruplarından dostluklar kurabilir. 20 Temmuz Dünya Satranç Günü, hem satranç tarihine hem de oyunun küresel etkisine dikkat çekmek için düzenlenen paneller, seminerler ve simültane gösteri maçlarıyla doludur.
20 Temmuz, Laos'ta kadın haklarının ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin simgesi olarak kabul edilen Lao Kadınlar Birliği Günü olarak kutlanmaktadır. Bu özel gün, 1955 yılında kurulan Lao Kadınlar Birliği'nin ülkenin sosyal ve ekonomik hayatındaki etkisini, kadının toplumdaki rolünü ve toplumsal dönüşümdeki katkılarını anmak için belirlenmiştir. Birliğin kuruluşu, Laos'un tarihsel süreçte yaşadığı siyasi, toplumsal ve kültürel dönüşümün önemli bir parçasıdır. Kadınlar uzun yıllar boyunca geleneksel rolleriyle sınırlı kalmış, eğitim, siyaset ve iş dünyasında çoğu zaman arka planda yer almışlardır. Ancak Lao Kadınlar Birliği'nin kurulmasıyla birlikte kadınların haklarının savunulması, toplumsal yaşama katılımlarının artırılması ve cinsiyet ayrımcılığıyla mücadele alanlarında önemli adımlar atılmıştır. Birlik, kuruluşundan itibaren kadınların eğitimi, sağlık hizmetlerine erişimi, ekonomik bağımsızlığı ve siyasal katılımı için sayısız proje geliştirmiştir. Kadınlara okuma yazma kursları, mesleki eğitim programları, sağlık taramaları gibi alanlarda destek sağlayarak hem bireysel hem de toplumsal kalkınmayı teşvik etmiştir. Ayrıca aile içi şiddetle mücadele, çocuk evliliklerinin önlenmesi ve kız çocuklarının okullaşması gibi toplumsal sorunlara karşı aktif olarak çalışmıştır. Her yıl 20 Temmuz'da ülke genelinde düzenlenen kutlama etkinlikleri, konferanslar, eğitim seminerleri ve toplumsal farkındalık kampanyaları, kadınların sosyal statüsünü güçlendirmeyi, başarılarını görünür kılmayı ve yeni nesillere ilham vermeyi amaçlamaktadır. Lao Kadınlar Birliği Günü, kadınların Laos toplumundaki yükselen gücünü ve değişim potansiyelini simgeler. Bugün Laos'ta kadınlar, parlamentoda, yerel yönetimlerde, iş dünyasında ve sivil toplumda daha görünür ve etkili roller üstlenmektedir. Birliğin yürüttüğü kampanyalar ve girişimler sayesinde toplumsal cinsiyet eşitliği alanında önemli mesafeler alınmıştır. 20 Temmuz, kadınların hak arayışının ve dayanışmasının simgesi olmasının yanı sıra, daha adil ve eşit bir toplum inşasında kadınların oynadığı kritik rolün de altını çizer. Her yıl bugün, Lao kadınlarının başarılarının kutlandığı, sorunlarının tartışıldığı ve geleceğe dair umutların tazelendiği anlamlı bir dönemeç olarak ülke tarihinde yer almaktadır. 20 Temmuz, Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere birçok ülkede çocukların ve tatlı severlerin sabırsızlıkla beklediği Ulusal Lollipop Günü olarak kutlanır. Lollipop, rengarenk görünümü, farklı aromaları ve neşeli yapısıyla hem çocukların hem de yetişkinlerin hayatında özel bir yere sahiptir.
Bugün özellikle tatlı endüstrisi için önemli bir tanıtım ve kutlama fırsatı oluşturur. Şekerleme dükkanları, markalar ve üreticiler yeni tatlar sunar, promosyonlar düzenler ve sosyal medya etkinlikleriyle lollipop'u ön plana çıkarır. Tarihi 19. yüzyıla kadar uzanan lollipop'un çubuğa geçirilmiş ilk şekliyle ABD'de popülerleştiği bilinir. Modern anlamda paketli ve endüstriyel olarak üretilen lollipoplar 20. yüzyılın başlarında piyasaya sürüldü ve kısa sürede tüm dünyada vazgeçilmez bir tatlı haline geldi. Lollipop, yalnızca bir şekerleme olmaktan çok daha fazlasını temsil eder. Renkleriyle, şekilleriyle ve aromalarıyla çocukluğun masumiyetini, kutlamaların ve partilerin coşkusunu ve sokak şenliklerinin neşesini simgeler. Ulusal Lollipop Günü'nde aileler çocuklarına lollipop hediye eder, okullarda minik kutlamalar düzenlenir, sosyal medya üzerinden paylaşımlar yapılır. Bazı pastaneler ve şekerleme dükkanları müşterilerine bedava veya özel fiyatlı lollipoplar sunar. Ayrıca bugün yeni ve farklı lollipop tasarımlarının, inovatif şekerleme fikirlerinin ortaya çıktığı, şekerleme ustalarının hünerlerini sergilediği bir gün olarak da öne çıkar. 20 Temmuz dünyanın birçok yerinde, özellikle ABD'de Ulusal Dondurma Günü olarak kutlanmaktadır ve sıcak yaz aylarının en keyifli geleneklerinden birine dönüşmüştür. Dondurma, yüzyıllardır çeşitli kültürlerde serinletici bir tatlı olarak tüketilmiş, her yaştan insanın favorisi haline gelmiştir. Özellikle yaz ortasında bir araya gelen ailelerin, arkadaş gruplarının ve çocukların en çok paylaştığı tatlardan biri olan dondurma, tatlı endüstrisinin de en hareketli günlerinden birini yaşamasını sağlar. Ulusal Dondurma Günü'nün kökeni ABD'ye uzanır. 1984 yılında Başkan Ronald Reagan tarafından Temmuz ayının 3. pazarı Ulusal Dondurma Günü, Temmuz ayı ise Ulusal Dondurma Ayı olarak ilan edilmiştir. O tarihten bu yana her yıl milyonlarca insan dondurma dükkanlarında, park ve plajlarda, evlerinde ya da sokaklarda çeşit çeşit dondurma ile bu tatlı günü kutlamaktadır. Dondurma yalnızca lezzetiyle değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal yönleriyle de önemli bir yer tutar. Sütün, şekerin, taze meyvelerin, fındık ve çikolatanın ustalıkla harmanlandığı bu soğuk tatlı, buluştuğu her coğrafyada o ülkenin kültürel kimliğine uygun biçimde yeniden şekillenir. İtalya'da geleneksel gelato, Türkiye'de sahlepli dondurma, Japonya'da matchalı çeşitler gibi sayısız versiyonuyla karşımıza çıkar. Dondurma gününde üreticiler yeni lezzetler tanıtır, ücretsiz dağıtımlar yapılır, dondurma yarışmaları düzenlenir ve sosyal medyada renkli paylaşımlar gerçekleşir. Bazı aileler bugünü kendi evlerinde dondurma yaparak ya da farklı dondurma markalarını deneyerek kutlar.
İşte 20 Temmuz böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?